Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre ülkemizi yurt dışı ikametli Türkiye vatandaşları ile birlikte toplam 36 milyon 754 bin 146 kişi ziyaret etti. Türkiye'yi ziyaret eden yabancı turist sayısı ise toplam 33 milyon 426 bin 940 oldu. Ağustos ayında en fazla turist ağırlayan il 2 milyon 485 bin 643 ile Antalya oldu. İzmir listede Antalya, İstanbul, Muğla ve Edirne'nin ardından 5. oldu. İzmir'i Ağustos'ta 243.569 yabancı turist ziyaret etti. İzmir'e gelen toplam turist sayısının 228.070'i hava yoluyla, 15.499'u ise deniz yoluyla geldi. Verilere göre yılın ilk 8 ayında İzmir'i toplam 1 milyon 39 bin 1 yabancı turist ziyaret etti. Bu turistlerin 960.064'ü hava yoluyla, 78.937'si ise deniz yoluyla geldi.